Ettiğinizde başlayabiliriz. Elinizde. Evet, iyi akşamlar herkese. Her maç gibi aslında kazanmak için geldiğimiz bir maçtı. Ligin son maçıydı. Genel olarak evet, bugüne kadar daha az şans verebildiğimiz bazı oyunculara da şans verdiğimiz bir maçtı. Genel olarak bakarsak ilk yarıki oyunda oynamak istediğimiz, geliştirmeye çalıştığımız oyunu çok fazla sahaya yansıtamadık. Ama ikinci yarıki oyunda topa daha çok sahip olan, daha planlı hücum eden, daha planlı savunma yapan bir Ümraniye takımı vardı. İkinci yarıki oyundan oyuncularımın performansından memnunum. Bugün bizim için aslında genç oyuncu, yaşlı oyuncudan ziyade sezon başından beri geliştirmeye çalıştığımız bir oyun vardı. O oyunun doğrularını yapıp iyi sinyaller vermek istiyorduk ve ikinci yarıda bunları aldığımızı düşünüyorum. Bugün itibariyle 51 puanla ligi 8. sırada tamamladık. Bizim adımıza gelecekle alakalı bazı doğru oyuncularım doğru sinyaller verdiğini düşünüyorum, mesajlar verdiğini düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de gelecek sene daha doğru takviyeler de yaparak daha yüksek hedeflere için mücadele eden bir Ümraniye takımı oluşturmaya çalışacağız. Bizim adımıza 51 puanla 8. sırada bitirmenin genel anlamda başarı olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.